Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Fenerbahçe'de yeni sezon çalışmaları devam ederken uzun süredir gündemde olan Portolu Marega için Portekiz'den flash bir iddia geldi. Eski futbolcu Candido Costa katıldığı T V programında Marega'nın Fenerbahçe'ye imza atacağını ifade etti. Oyuncunun Porto ile yeni bir sözleşme imzalamamasının nedeninin Fenerbahçe ile anlaşması olduğunu kaydeden Costa, Marega gidiyor, Fenerbahçe ile büyük ölçüde anlaştığını düşünüyorum dedi. Kontratının sonuna gelen otuz yaşındaki Malili oyuncu bu sezon kırk maçta on bir gol ve beş asistlik performans sergilemişti. Forvet'te ve forvet arkasında oynayabilen bir seksen üçlük oyuncu iki bin on altıda Maritimo'dan üç nokta sekiz milyon euro bonservis bedeliyle Porto'ya imza atmıştı. Marega Porto'da toplam yüz seksen beş maça çıktı ve yetmiş bir gol otuz üç asistlik performans sergiledi. Öte yandan Chelsea forması giyen Oliver Giroud Fenerbahçe'nin radarına girdi. Üstelik Fenerbahçe bu transfer için bonservis ödemeyecek. Giroud bu sezon Ronaldo ve Messi'yi geride bırakmıştı. İtalya basını Giroud için Milan ve Roma'nın da ilgisi olduğunu belirtti. İddiaya göre Giroud'un menajeri geçen hafta Roma cephesiyle görüşmüş. Ayrıca yeni sezonda Mandzukic ile yollarını ayıracak olan Milan'da oyuncuyla ilgileniyor. İngiltere basında yer alan haberlere göre Fenerbahçe'nin Giroud operasyonuna Mesut Özil yardım edecek. Sarı lacivertlerin golcü transferi için ilk aday Giroud. Haziran ayında kontratı bitecek olan Giroud'un Fenerbahçe'ye gelmesi için Mesut Özil devreye girecek. Diğer yandan Sarı lacivertlerin hücum hattını güçlendirmek için Brighton'un otuz yaşındaki yıldız oyuncusu Danny Welbeck'i yakın takip aldığı iddia edildi. Kariyerinde Manchester United ve Arsenal gibi takımların formasını uzun süre terleten otuz yaşındaki oyuncunun mukavelesinin Haziran ayında sona erecek olması bu transferin gerçekleşme ihtimalini kuvvetlendiriyor. İngiltere milli takımında da kırk kez görev yapan tecrübeli futbolcu ülkesi adına on altı gol kaydederken bu sezon Premier Lig'de de on sekiz maçta dört gol attı. on sekiz karşılaşmanın ilk on birinde sahaya çıkan oyuncu toplam bin doksan bir dakika sahada kalmıştı. Kariyerinde sadece İngiliz takımlarında görev yapan Welbeck toplam üç yüz otuz mücadelede yetmiş altı kez gol sevinci yaşadı. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe transfer gündemini değerlendirdik. Sarı lacivertlerde ilk hedef Marega. Fenerbahçe daha çok hücum bölgesine transfer yapmak istiyor. Fenerbahçe gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.